Merhaba arkadaşlar, kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, bugün cumartesi, endeks kapalı ve genel haberlerimiz ve özel haberlerimiz ile devam ediyoruz. Halka arz olmaya hazırlanan şirkete şok haber. Bu haber katılımı etkiler mi? Evet, Perşembe günü Sermaye Piyasası Kurulu Bülteni'nin yayını ile birlikte sevgili arkadaşlar, Big Chefs'in e, ne ol açıklanmıştı? Halka arzı kabul edilmişti ve çarşamba, perşembe, cuma günü de bu şirket halka arz için talep toplayacak. Ee, bir şaşırtan ve biraz da bazı yatırımcıları düşündüren bir gelişme yaşandı. Big Chefs halka arza dair onaylı izahname açıklanmasının ardından yapılan açıklamada şirketin iki bin yirmi iki on iki tarihli finansal tabloya göre BIST katılım tüm endeksinde yer alma şartlarını sağlamadığı açıklandı. Evet, bazı yatırımcılar tarafından bunu özellikle yorumlarda dün hazırlamış olduğumuz e, BIST Chef'le ilgili yapmış olduğumuz videoda soran arkadaşlara dair bu videoyu örnek verebiliriz. Evet, iki bin yirmi iki on iki tarihli finansal tabloya göre BIST katılım tüm endeksinde yer alma şartlarını sağlamıyormuş arkadaşlar. Peki katılım endeksi kriteri nedir? Faize dayalı finans, ticaret, hizmet, aracılık, alkollü içecek, kumar, şans oyunu. Big Chefs'te alkollü içecekten dolayı sanırım. Domuz eti ve benzer gıda, turizm, eğlence, basın, yayın, reklam, tütün mamulleri, silah, vadeli altın, gümüş ve döviz ticareti. Katılım endeksinde yer alan şirketlerin finansal özellikleri. Şirketlerin toplam faizli kredilerin piyasa değerine oranı yüzde otuzdan az olmalıdır. Faiz getirili nakit ve menkul kıymetlerin piyasa değerine oranı yüzde otuzdan az olmalıdır. Bahsedilen faaliyet alanlarının elde ettiği gelirlerin toplam gelirinin oranı yüzde beşten az olmalıdır. Bu garip gerçi, yani ben size açıkça söyleyeyim, katılım endeksinde yer alan şirket, yani faizin yüzde otuzdan az olmalıdır. Yani tamam, bu şartlarda, dünyadaki e, ekonomik şartlarda, yoksa hiçbirinizin bizim tutup da bankadan para bile çekmememiz lazım. Yani maaşımızı bile almamamız lazım. Ama yüzde otuzdan yukarı olduğunda katılımdan çıkıyor, yüzde otuzdan aşağı olduğunda katılımda oluyor. Bunlar gerçekten e, yorumları sizlere bırakıyorum. Garip bir durumlar bana kalırsa. Faizin yüzde biri de haramdır. Haramsa inanıyorsanız siz buna, yüzde doksan dokuzu da haramdır. Bu değişmez diye düşünüyorum. Katılım endeksi ne demektir? Katılım endeksi katılım esaslarına göre yatırım kararlarını veren bireysel yatırımcıların katılım esaslarına uygun faaliyet gösteren şirketler arasında işlem yapabilmesi için Borsa İstanbul tarafından oluşturulmuş endeks olarak adlandırılır. Evet, Big Chefs arkadaşlar, bir tekrar yaparsak yirmi iki buçuk liradan halka arz olacak.
Küçük yatırımcı eşit dağıtım yöntemiyle de gerçekleşecek. T bir, T iki kullanılamayacak. Ee, ve şirketin yüzde kırk ikisi halka açık olacak. Bu büyük bir rakam. Bunu söyleyelim. Genellikle halka arzlarda ilk yüzde yirmi olur. kırk iki büyük bir rakam. Bunu bir iyi hesaplamanız lazım. Ve sekiz yüz otuz iki milyon beş yüz bin T L halka arz büyüklüğü olacak arkadaşlar. Baktığınız zaman zaten dünkü videolarda da söyledik. otuz yedi milyon bir lot olacaktı sanırım piyasada. Faaliyet alanlarında iki bin yedi yılında Ankara'da başlayan yolculuğumuzda bu izahnamede böyle yazmışlar. Bugüne kadar bol neşeli sabah kahvaltılarından en keyifli hafta sonu yemeklerine, ara saatlerdeki samimi sohbetlerden lezzetli akşam yemeklerine kadar tüm misafirlerimiz günün her saatinde restoranlarımıza ağırlayarak sıcak bir ev ortamı sunmaya özen gösteriyoruz demiş. Yani bu, bu şekilde bir faaliyet değil, net bir faaliyet, bir reklam cümlesi gibi olmuş. Evet, baktığınız zaman arkadaşlar e, otuz yedi milyonluk bir lot piyasaya sürülecek yirmi iki buçuk liradan ve yüzde kırk ikilik oranda halka arz edilmiş olacak hissenin e, şirket ve Big Chefs e, katılım endeksine uygun değilmiş, bunu belirtelim. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen bize destek olmak için videolarımızı beğenip yorum atabilirsiniz. Abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar. Buradaki bilgileri de lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bunu her zaman söylüyoruz. Unuttuysak da tekrar hatırlatalım arkadaşlar.